yirmi otuz dönüm, elli dönüm yer yapmış. Yani bizimki şey...
Yeşil uzun mu?
O kadar karpuz al lan.
Yok, yerim fazla değil.
Şey alalım bir de e, domates alalım.
Kaç lira? Yerim fazla değil.
iki, dört, altı, sekiz, üç, iki yüz, üç.
Tamam. Al abi. Sağ olasın.
Saksıya mı ekeceğim?
Saksıya ekeceğim.
Gördün mü bak? Saksı.
Saksıya ekeceğim.
Saksı,
Balkona ekeceğim saksıya.
Ne onlar abi?
Marul. Çocukla, doğayla, tabiatla iç içe olalım, tarım yapalım diye. Oğlanla beraber bahçe, şeyde, balkonda yetiştireceğiz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. İyi günler.
Bu kadar abi. Ne yaptı abi?
Atacak kaç tane?
Yuvarlaktan da ver.
Sosyal
Topaktan da.
Topaktan da ver. on beş tane ver ikisinden işte. yedi birine sekiz
O zaman Bu uzun.
Bu hangisi?
Bundan on tane al madem. Al. On. Bunu buna karıştırın. Şundan kaç? beş mi? sekiz. Başka?
on tane şey, kıl biber.
Abi on beş tane topak tatlı. Tatlı.
Yani kahvaltı oluyor ya, uzun uzun böyle.
Şey ya, kıl biber.
Evet.
Neredeyiz?
Ee,
Kaç tane isten bundan? on mu?
Kaç tane?
on.
beş tane salatalık.
Gel şu senin mi? Yine. Bu var, çeri var, kokteyl var.
Domates istemiyorum. Ben öyle özel bir domatesim var.
Güzel kokteyl var. Var, pembe de var.
Oluyor mu?
Var. İstersen ankon var, o şeylerden var. Sen nasıl geldin buraya? <laughs> Şöyle yirmi.
O fiyatı miyatı da yazarsan iyi olur ha.
otuz.
Tamam mı?
Lan adamlar hep ifşa ediyor ha.
kırk.
Ucuzcu diyoruz. Kazıkçı falan çıkmasın.
sekiz, elli sekiz,
O şeyle. Kaç tane? Sivriden istemiyor.
Acı sivri.
Acı sivri, he. Şey var mı? Üç göz müydü? Üç burun muydu?
Üç burun var.
Beş burun muydu?
Var.
İş yapmayınca ne yapıyoruz? Bahçede bunlarla uğraşıyoruz. Ekiyoruz artık bu yıl.
E, evin bahçesine mi?
Evet evet.
on beş otuz on beş. Bak. Öyle kalıyor. Tamam, var var var. Şunlar var mesela bak tatlı şey. Şunlar iki yüz onluk.
Hemen hızlıca dönüyorum sana.
Al.
Ne kadar bunlar?
Bir lira. Şu.
Ne diyor?
Şey mi alıyoruz, fide mi alıyoruz?
Abi
Ya aldık önce bir kalkmış alan. Bak. Gel bir gel.
Ne ya bu?
Bu da bak. Bu da toptancı bak. Tarihinde satmadığım kadar diyor. Arabayı iki ile üçe çıkardım diyor.
Evet, aynen. Çok fazla satış var. Yetişemiyoruz bize taleplere. İnanılmaz bir satış var. Yetişe, yetiştiremiyoruz yani.
Pembe değil mi bu?
Yok şöyle alo diyeceğin yerde.
Ha?
Alo diyeceğin yerde.
O biz, biz burada olmaz. O burada olmaz. Ee, işte burada yirmi sekiz yıldır buradayım. İlk defa bu sene böyle sanki bedava dağıtılıyor gibi bir şey var. Herkes geliyor, abi ne yapalım, canımız sıkılıyor, işte e, otelde e, şey yok, işler yok, efendim işte evimize e, gidelim, bir saksıya yapacağım. Hiç ekmeyen dikmeyen, az önce biri geldi, yan tarafta komşunun şeyi varmış diyor, bir arsaya diyor, yaptım diyor. Hiç olmazsa diyor, e, inşaat yapacak olursa da diyor, devrediveririz ona diyor yani. Adam boş arsaya bile yapıyor. Evin üstüne saksıya yapıyor. Birazcık da yani e, ekonomikten madde uğraşma. Yani e, Maddi yönden de madde, yani vatandaş ne yapıyor?
Vakit geçirmek.
Vakit geçirmek için, evet. Adam getiriyor şimdi şu şey mesela geliyor, soğanı bilmiyor. Oraya geliyor, e, biber diyorsun, biberi patlıcan zannediyor.
Evin önüne kadar gelmedi. Bunlar böyle tamam yetti.
Ekecek de. <laughs> Yani e, ne ekeceğini. Şimdi şuradaki bak mesela şu şey var.
Tohum atıyor.
Şu diyelim.
Arkadaş bazıları şey oldu.
Adam burada bir soğan buldu.
Acıdı ya.
Evet.
Bunu nasıl dikeceğim diyor. Tamam mı?
İsmet abi ne kadar şey?
E bunu tersine soksa şey olmaz.
Altı lira mı?
Ee, biberi bilmiyor, biber ekecek oluyor. Soğanı bilmiyor, soğan ekecek oluyor. Ama uğraşı. Yani boşta kalmış vatandaş birazcık da artık işte boş durmaktansa bilmem ne taşlaması derler ya, o gibi uğraşıyor.
Bir de şey mi ya? Ağaçların yaprakları böyle şey oldu abi. Ee, hem buruşuyor, kıvır kıvır böyle.
Bir defa dağıtacağım desem bu kadar belki olmazdı.
Ortadan şey gibi oluyor.
on on beş gün sonra samimi söylerim, bir defa desek bile artık, ama bir de birazcık da çekinciklik başlangıçlarda şey yoktu.
Yok hiç görmüyorum. Bak. Bir de şey, yapraklar böyle biraz sarı duruyor.
O sosyal mesafe şu bu.
Demirden mi eksik acaba?
Mesela bura bak açık hava şey ama e, tedirgin de olmadık mı değil, olduk.
Mesela bir de şey aldım ben geçen.
Gerçekten e, hele sokağa çıkma yasağının bitişiyle e, başlangıç şeyi arasında çok yoğun bir şey oldu.
Neydi o? Komador dedi, ilacı aldım. Ee, Komador. Onlardan aldım şey için. Attım pek öldürmedi ya.
E,
Bit var böyle yeşil bit var.
Talep.
talep.
E, turizmle uğraşan e, veya esnaf kesimi e, ara şeye çıkamayınca, otele çıkamayınca, işine çıkamadığı zamanlarda ne yapsın? Evinin önündeki bahçesine veya tarlasındaki meyve bahçesi, dikili meyve bahçesinin kenarlarına işte yiyecek içecek biber, e, domates, e, salatalık, kavun, karpuz ekiyor. E, yani me- onlarla meşgul oluyor yani. Şimdi e, plastik saksılarda e, bazı e, materyallerde, ağaçtan yaptıkları materyallerde e, işte biber, domates e, fidesi eken arkadaşlarımız var.
Bir, bir aşırılar, üç şeyler.
Tamam.